Hani böyle bir rivayet var. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ömer'le Hazreti Ali radıyallahu anhüma ikisi beraber hac ederken tam böyle istilam edecekler Hacer-i Esved'e. Hazreti Ömer Hacer-i Esved'i öptükten sonra demiş ki ey taş, bilirim ki sen bir taşsın. Eğer Resulullah'ın seni öptüğünü, selamladığını görmesem vallahi böyle yapmazdım demiş. Hazreti Ali radıyallahu anh demiş ki ya Ömer, benim Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam duyduğumu duysaydım böyle demezdin. Ne dedi Resulullah? Dedi ki Hacer-i Esved kıyamet anında huzura getirilecek. Kim ona selam verdiyse, kim onu öptüyse onlara şahitlik edecek. İşte biz namazda böyle yapıyoruz, tekbir alıyoruz ya. İşte orada biz ne yapıyoruz? Selam veriyoruz. Hacer-i Esved'e diyoruz ki barkodu al. Öyle mi? Kaydı al bak namaz buradayım. Hani çocukken ilkokulda öğretmen ismimizi sayıyordu ya. Mehmet bilmem ki burada. Biz de namaz vaktinde ne yapıyoruz? Tekbir. Burada. Ya Rabbi buradayız. Ama bir de ne varmış? Bütün mahlukattan el çekip onları arkaya atıp huzuru ilahi, namaz miraç ya. Ne lazım? Yunus Aleyhisselam nasıl bütün esbab onun önünden çekildi. Beş para faydaları kalmadı. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a muhatap oldu. Peygamber Efendimiz Miraç gecesinde bütün mevcudat, mahlukat, arşı, cennet hepsini arkada bırakıp huzuru ilahiye çıktı. Namaz bir nevi her müminin namazı onun bir miracı, küçük bir miracı derecesine göre.